Arkadaşlar merhaba, ben İnanç Gün. Bundan önceki videoların hepsinde size bazı konular hakkında kısa kısa bilgiler vermeye çalıştım. Ama bugün sizinle diyorum ki felsefe yapalım. Önce felsefeyi hangi konu hakkında yapacağımızı konuşmadan önce felsefe ne? Ondan konuşalım. Şimdi felsefe tanım olarak diyor ki var olanların varlığı, kaynağı, anlamı ve nedeni üzerine düşünme ve bilginin bilimsel olarak araştırılması. Felsefenin tanımını bu şekilde söylüyor. Hani Yunanlar buna demişler ki felsefe düşünce sanatı demişler. Ya da hikmet arayışı. Bu Yunanların yaklaşımı. Aslında olay soru sormaktan başlıyor. Soru sormak önemli. Yani soru sormak felsefenin başlangıcı. Bir şeyin nedenini sormak felsefe yapmanın başlangıcı. Felsefe yapanlar tabii ki filozoflar. Filozofların başlangıcı kim? Bizim Milet'te, yani Miletoslu Thales olarak geçiyor. Bizim Anadolu'da Milet'te yaşamış. Thales onun öğrencileri Aneksimandros ve Aneksimenos. İki tane öğrencisi var. Aslında felsefenin başı bu üç kişi olarak geçiyor. Tabii şimdi felsefe yapmak için şöyle bir yaklaşım var. Bazı şartlar var. Yani hemen öyle felsefe yapamıyorsun. Hemen öyle felsefeye başlayamıyorsun. Felsefe yapmak için şartlarımız şu. Öncelikle maddi ve manevi olarak rahat olacaksın. Yani herhangi bir şekilde maddi olarak, yani kaynağın yoksa, bir sıkıntı içindeysen sen felsefe yapamıyorsun. Ya da manevi olarak bir baskı altındaysan ya da manevi olarak sıkıntının varsa yine felsefe yapamıyorsun. Onun dışında çok da işin olmayacak. Yani hep bir şeylerle uğraşmak zorunda kalmayacaksın. <laughs> O zaman da felsefe yapamıyorsun. Ortam müsait olacak. Hani sen tamam maddi manevi hiçbir sıkıntın yok. Onun dışında işin de yok. Ama örnek veriyorum Kuzey Kore'desin. Hadi felsefe yap da çevrendeki insanlara demokrasinin en güzel yönetim olduğunu anlat. Öyle bir şey yok. O da ortamın da müsait olması gerekiyor. Bir de bazı bir yaklaşım daha var. Diyor ki mevsim de güzel olacak. Hani bizim Milet'te, Ege'de süper bir mevsim var. Maddi olarak sıkıntın yok, manevi olarak sıkıntın yok, çok işin yok, çevre müsait. Herkes senin görüşlerine saygı duyacak insanlar. Hava da güzel, felsefe yapabiliyorsun. Ama işte Kuzey Kutbu'nda yaşıyorsun, yine felsefe yapamıyorsun. Öyle bir yaklaşım da var. Neyse, felsefe böyle. Biz de şimdi bugün biraz felsefe yapacağız. Ne hakkında konuşacağız? Bugün aslında Düşüncenin ya da akıl yürütmenin bir sınırı var mı? Onun hakkında konuşacağız. Yani şu şekilde yine felsefecilerle bu işe giriş yapalım. Hani Platon'un bir mağara alegorisi vardır. Hemen hatırlatayım size. İnsanları bir mağaraya kapatır. Yine Platon'un Devlet adlı eserinde Sokrates'in ağzından anlatır bunu her zaman olduğu gibi. İnsanları bir mağaraya kapatır. Bu mağara gün ışığı almaz. Ve bu insanları kapatır dedim, çocukken kapatır ve bağlar bir duvara. Sadece karşılarındaki mağaranın duvarını görür bu insanlar. Arkalarında bir ateş yanıyordur. Ve ateşin üstünde bazı görevli insanlar ellerindeki kuklaları bizim Karagöz gibi hareket ettirirler. Ve bu mağarada çocukluklarından beri bağlı olan insanlar bu duvarda yansıyan yansımalara bakarak kendilerine bir dünya kurarlar. Daha sonra ne olur hikayenin devamında? Bir tanesi zincirlerinden kurtulur, mağaranın dışına çıkar, dışarıdaki gerçek hayatı görür vesaire vesaire. Hani bu işte Platon bunu şeye bağlar, nesnelere ve idealara bağlar. Bir alegoridir, çok ünlü bir alegorisidir, mağara alegorisi. Bizim kendi yaratacağımız alegori şu şekilde. Şunu düşünün. Bir insan var, bir köyde yaşıyor. Bu köyde elektrik yok. Geceleri mum ışığında oturuyor. Isınmak için ateş yakıyor. Onun dışında kesinlikle ve kesinlikle köyün dışına asla çıkamıyor. Bazı kitaplar var köyün içinde ama kitaplar şöyle, işte köyde tarım nasıl yapılır? Köyde hayvancılık nasıl yapılır? Köyde ev nasıl yapılır? Köyde işte güneş hangi mevsim hangi saatte doğar, hangi saatte batar? Köyde çocuk nasıl yetiştirilir? Bu şekilde kitaplar var. Köyün dışına asla çıkmamış. Şimdi biz bu insandan şunu bekleyebilir miyiz? Bugünkü sorumuz bu aslında. Köyün dışarısıyla ilgili daha büyük bir şehir olduğunu düşünelim ama onun haberi yok. Orayla ilgili akıl yürütmesini bekleyebilir miyiz? Şimdi diyeceksiniz ki bana evet bekleriz. Neden bekleriz? Çünkü bu insan belki daha büyük bir şehrin hayalini kurabilir.
Tamam. Oradan gidelim. Hayalini kurabiliriz. Doğru. Onunla ilgili bir akıl yürütme de yapabilir belki. Bunu nasıl yapıyormuş insanlar? Bununla ilgili bir beynimizde merkez varmış. Bu hayalle ilgili. Hayal kurma merkezi. DMN diye geçiyor. Yani Default Mode Network diye geçen bir merkez. Varsayılan mod ağı Türkçesiyle ama asıl işi hayal kurma merkezi. Bu biz dinlenirken çok aktifmiş. Hani bir yere yorulup dinlendiğimiz zaman eğer gözlerimizi kapatıp hayal kurarız ya, işte bu merkez o zaman çok aktif. Aynı zamanda bir de kimde çok aktifmiş? Bu Alzheimer hastalarında, şizofrenlerde ve hiperaktiflerde hem aktifmiş hem de çok anormal çalışıyormuş bu merkez. Bu merkez, bu DMN merkezi bize tahmin gücü de veriyor. Yani olayların gidişatını tahmin etmemizi de bu merkez sağlıyor. Aynı zamanda rutin işlerimize de bize yaptırıyormuş bu merkez. Nasıl? Yine örnek veriyorum. Sabah arabaya bindiniz, otoparktan çıktınız, işinize gidiyorsunuz. İş yerinin otoparkına gittiniz, park ettiniz. İşte o arada belki kafanızda başka aynı merkez tarafından bir sürü bir sürü hayaller üretiliyor. Ama siz bu her sabah ve her akşam yaptığınız rutin işi yaparken hiç zorlanmıyorsunuz. Ve çoğu kişinin başına gelmiştir. Bu seyahat bittiği zaman nereden geçtiğinizi, nasıl geçtiğinizi, hangi ışıkta durduğunuzu ya da bu esnada işte silecek çalışıp çalıştırmadığınızı, hangi müziği dinlediğinizi vesaire hatırlamıyorsunuz bile. Çünkü bu sizin için bir rutin haline gelmiş. İşte bu rutin haline gelen işi DMN hayal kurup size yaptırıyor. Böyle de bir görevi varmış bunun. Şimdi arkadaşlar buraya kadar tamam. Hepsi güzel. Ne yaptık? Bir şekilde hayal kurduk, değil mi? O da güzel. O zaman başka bir soru daha soracağım size. Biz bilmediğimiz şeyi hayal edebilir miyiz? Şimdi bu köyü alalım. Bu köyü 1800'lerin dünyasına gelelim. 1800'lerin dünyasına 1828'de doğan bir insan Jules Verne aynı bu köydeki gibi yaşıyordu. Tamam, imkanları belki biraz daha fazlaydı ama benim biraz önce anlattığım bizim alegorimizdeki köyün farkı yoktu. Sadece kendi içindeki kaynaklarla yaşıyordu. Dünyayı bir köy olarak düşünürsek o zamanki dünyayı. Ve bu insan, uçak 1903'te uçuyor. Wright kardeşler 1903'te sadece 11 saniye uçabilen bir uçak yapıyorlar.
Ama yarattığı bir romanda Jules Verne'nin Ay'a seyahat var. Ya da şöyle diyelim, yine 1800'lerin ortalarında bir kitap yazıyor. Denizler altında 20.000 fersah. İşte Kaptan Nemo, Nautilus hatırlarsınız. Neredeyse tasvir ettiği o zamanki denizaltını bir nükleer denizaltı gibi. Denizin altında gidiyor 20.000 fersah. Hiçbir şekilde yakıta ihtiyaç duymuyor vesaire. Çok bilimsel bir denizaltı değil mi? Ya da işte Ay'a dedim, dünyanın merkezine seyahat keza onu yazıyor. Yani bilim kurgunun babası dediğimiz bu kişi bunların hepsini o biraz önce yarattığımız köyün içinde yazıyor. Ve o köyün içinde düşündüğü şey aslında çok gelişmiş, çok büyük bir teknoloji ve medeniyet. Bunların hepsini yapıyor. Bunların hepsini bilmeden yani nasıl algılıyor ve nasıl yapabiliyor? Bu MN ne demiştik orada? DMN bize tamam hayal kurduruyor da bizim sadece bilgimiz kadar hayal kurdurabiliyor bize. Daha ötesini nasıl yapıyoruz? Evet. Şimdi 1900 yanılmıyorsam 94 yılındaydı. Bir tane yazı yazmıştım. Zaten yazdığım tek yazı okulun dergisine çıkmıştı. Oranın son sözü şuydu, yine Jules Verne'den bahsetmiştim. Demiştim ki orada insan hayal ettiği her şeyi gerçekleştirebilir. Doğru. Bunların hepsini hayal etti Jules Verne ve gerçekleştirdik. Ve gerçekleştirme şu andaki hayallerimizin hepsi de gerçek olacak. Yani benim düşünceme göre şu anda Ay'da ya da Mars'ta bir koloni kurmak hayali varsa o gerçek olacak. Şu anda işte Star Wars'ta şey varsa ya da işte Yıldız Savaşları'nda vesaire ışık hızıyla seyahat, ışınlanmak vesaire hepsi insanın hayal ürünüyse bunların hepsi gerçek olacak. Ben buna sonuna kadar inanıyorum. Ama asıl sorunumuz şu. Yani bilmediğimiz, daha doğrusu bizim sınırlarımız olan şeyin dışındaki bir şeyi nasıl hayal ediyoruz? Bence asıl sorun o. Bizim felsefe yapmamız gereken konu da o. Çünkü biraz önce söylediğim gibi insan hayal ettiği her şeyi gerçekleştirebilir. Bu zaten şeyle dayanıyor. İşte bu kişisel gelişim yaklaşımlarında, işte Secret'lerde, ezoterik yaklaşımların hepsinde diyor ki sen bir şeyi yapmak istiyorsan onu hayal et, onu olmuş gibi hayal et. İçinde bir ev almak istiyorsun, o evi almış gibi hayal et. İçinde yaşa, içindeki eşyaları düzenle. İşte sana komşuların kahve içmeye gelsin, bunların hayalini kur ki bunlar gerçek olsun diyor. Tamam, eyvallah. Onu şey yapıyorum. Peki bilmediğimiz şeyi nasıl hayal ediyoruz? Bu da benim yaklaşımım. Biz bence her şeyi biliyoruz.
Bizim şu anda tek ihtiyacımız olan şey bu bildiğimiz şeyleri hatırlamak. Yani Jules Verne'nin hatırladığı şeyler nelerdi? Bildiği denizler altındaki seyahat, Ay'a gitmek vesaire. Bunlar bizim her zaman bildiğimiz, her zaman genlerimizde olan ya da bizim algımızda olmayan ama kendi yaratılıştan itibaren bildiğimiz şeylerdi. Yaklaşım şöyle olabilir. Anlar vardır, çok sayıda an ve biz bu anları bir sırayla yaşıyoruz. Ancak benim söylemek istediğim şey şu. Biz bu anlar arasında bildiğimiz ve bilmediğimiz şeylere gidip gelebiliriz düşüncesel olarak. Yani bizim tek ihtiyacımız olan şey bu anlarda hatırlamamız gereken şeyler. Biz bunları hatırladığımız zaman bunları hayal edebiliriz ve hayal ettiğimiz her şeyi de gerçekleştirebiliriz. Olay bu. Bugünkü felsefemiz buydu. En baştaki sorumuz neydi? Düşüncenin akıl yürütmenin sınırı var mı? Bence bunun cevabı da şu. Düşüncenin ya da akıl yürütmenin herhangi bir sınırı yok. Biz her şeyi biliyoruz. Yani hani buna şöyle yaklaşım olarak diyecek olursak dünyanın başlangıcından bir şekilde dünya son bulacaksa onun sonuna kadar her şeyi biliyoruz. Ancak hatırlamamız gereken şeyler var. Ve bunu hatırlayabilen insanlar hayal kurabiliyorlar. Hayal kuran insanlar da bunu gerçekleştirebiliyorlar. Bugün sizlerle ufacık ufacık felsefe yapmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşağıda bir abone ol butonu var. Abone olursanız ve beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.